Yat yat, rahatsız olma. Geçmiş olsun demeye geldim. Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyi gördüm, sevindim. Moral vermek için söylüyorum zannetme, gerçekten iyi görünüyorsun. Daha da iyi olacaksın. Eve döneceksin yine. Bülent dört gözle bekliyor seni. Nihal de öyle. Nesrin'in nikahı var bugün.
Biliyorum.
Bitmiş olması lazım şimdi. Nesrin'in nikahını kaçırdın ama Nihal'inkine katılacaksın inşallah. O zamana kadar ayağa kalkacaksın. Hepimiz seni aramızda görmek istiyoruz. En çok da Nihal. Evini hazırlıyor harıl harıl. Öyle mutlular ki ikisi de. Keyifli olduğu kadar heyecanlılar da tabii. Nihal'in ödü kopuyor bir aksilik çıkacak diye. Her şey çok güzel gidiyor ama. İşler yolunda. Bir de senin nikahında sağlığına kavuşmuş halde görürse daha da mutlu olacak. Bunun için çaba göster sen de. Kendine iyi bak.
Aa, niye kalktınız? Çabuk yatağa, çabuk. İlaçlarınızı alacaksınız.
Hastane ortamından nefret ediyorum. Boğulacak gibi oldum yine.
Ee, neler öğrendin, ne varmış kasada?
Açık açık onu soracak değildim herhalde.
Bir şekilde konuşturdun ama değil mi?
Anne ağzını aradığımı anlamayacak kadar aptal değil o.
Ama niye gittiğini anladı senin.
Mesajı aldı.
Hı, iyi o zaman. Seni korkutamayacağını anlamıştır en azından. Göründüğün iyi oldu bence. Karşısında duracak cesaretin olduğunu bilirse onun cesareti kırılır. Bir şey mi oldu? Canını sıkacak bir şey mi söyledi yoksa?
Yo. Yarınki duruşmayı düşünüyorum.
Ah sus sus. Onu hiç düşünmemeye çalışıyorum zaten. Şimdiden yay gibi gerildim.
Ellerinde ne olduğunu bir bilebilseydik.
Ama bilmiyoruz. İnşallah bir sürprizle karşılaşmayız.